Subabı Türkiye'nin ürettiğini biliniz. Bunu da yapan Borusan e, ait Supsan kuruluşu. E, fabrikası İstanbul'da. İnşallah oraya da gezmeye gideceğiz. Gezdirecekler. Artı dünya yağ devi Petronas Seleni'yi satın aldı. Satın aldığı için bizim orijinal yağımız. Yani kaputu kaldırdığınızda Petronas yazar. Malezya menşelidir. Malezya'da iki kuleler var. Onlara ait hatta. Bilirsiniz belki. E, Petronas Seleni'de orijinal yağımız. Kendisi her buluşmada bu şekilde teneke teneke yağ, şanzıman yağı veriyor ve anahtarlık verdi. Poşetlerin içine çıkmıştı metal. Onu da bize özel hazırlayıp gönderdi. Her gelen kişiye verdik her araca. Petronas'a da buradan hatta İbrahim Bilgiç Bey, ona da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ona da bir alkış alalım. Necip abi uzun süredir de Team Doblo'nun grupta olup da üyesi olan Görkem burada kendisi.
Oğluyla beraber. O da Doblocudur. İyi ki Doblosu vardı. Sattı. Sonra tekrar oldu. Abi hoş geldin. Necmi abi sıfır araç konusunda her zaman Türkiye genelinde bize yardımcı oluyor. Birisi bana sıfır araç sorduğunda Necmi abi zaten ailemizin içinde olduğu için sizlerle nasıl konuşulacağını da biliyor. En son ne olacağını da söylüyor. Güvenle e, kendisine araç satın alma konusunda destek alabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Yeah, baby, we gaan losjes. Wow, want iedereen gaat losjes. Wow, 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 losjes. Wow, los, los, losjes. Wow, yeah, los, losjes. Wow, iedereen gaat losjes. Wow, yeah, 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 wow. Boş boş oynama dayı dedi çal aslan biraz oynamalıyım.
Düz değil, slalom atacaksınız. Abi yumurtayı kaşıkta, abi yumurtayı içmeye çalışıyor orada. Kaşığı pipet yapmış, yumurtayı içmeye çalışıyor. Hadi hazır. Kaşıkları hazırlayın. Bir. Başlamadan alkış mı? Şöyle kocaman bir moral motivasyon. Bu moral bozar. Daha güçlü alkış. Kocaman alkış. Haydi bir, iki ve başla. Hiç slalom slalom. Ha, helal olsun. Bak başardınız. Devam et, devam et, devam et.